Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı? Aklınızdaki kişiye soralım. Onunla mutlu musun? Bana yaptığın haksızlıklardan dolayı pişman mısın? Beni özlüyor musun diyelim. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek? Sizin değerinizi anlamış mı? Bu bir kolektif açılımdır. Herkese niyetlidir. Evet arkadaşlar. Şimdi bir kere hayal kırıklığı yaşıyor. Bakın asılan adam yıkılmış, hayalleri suya düşmüş, eli kolu bağlı, kendini bir çıkmazda görüyor. Tabii ki size yaptığı haksızlıkların farkında, sürekli bir şeylerle savaşıyor diyebilirim. Bazı düşüncesizlikleri olmuş. Bu bir yalan olur, yalan bir sözü, tutumu olabilir. Bunların farkında ve çok üzgün, çok mutsuz. Sizin emeklerinizi de fark ediyor. Aslında aranızda güçlü de bir bağ var, kopamadığınız. Şu an mutlu değil, sizinle tekrar iletişim kurmak istiyor. Bakın altılı vadede, sihirli değnek değmiş gibi 6 gün, 6 hafta gibi bir sürede size adım atacak. Aşkla kalın, hoşça kalın. Bu video size uyduysa lütfen etkileşim için yorumlara yazın. Ben Ayşegül. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.